Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Berat kandiliniz mübarek olsun. Berat gecemiz mübarek olsun inşallah diyelim. Bu gece çok özel bir gece. Kılınabilecek birçok namaz var. Dünkü videomuzda 100 rekatlık namazdan bahsetmiştik. Şimdi birkaç farklı namaz daha var. Onlardan bahsedelim inşallah. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa da inşallah yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 2 rekatlık bir nafile namaz var. Niyet ettim Allah rızası için nafile namaz kılmaya diye niyet edebilirsiniz. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Sonrasında Sübhaneke'yi okuruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Fatiha'yı okuruz. Fatiha'dan sonra ise besmele çekip Kur'an-ı Kerim'den en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeleri yaparız. Sonrasında ikinci rekata kalkarız arkadaşlar. Besmele çekip Fatiha'yı okuduk. Yine Kur'an-ı Kerim'den en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz, secdeleri yaparız. Otururuz. Ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını da okuruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek selam veririz. Ve bu 2 rekat nafile namazı böylelikle kılmış oluruz arkadaşlar. 100 rekat kılamayacak olan arkadaşlarımız için bunları anlatıyorum. 12 rekatlık bir namaz var. Nafile namaz yine. 2 rekatta bir selam verilerek kılınıyor. Namazın her rekatında Fatiha ve Kur'an-ı Kerim'den bir sure okunarak kılınıyor arkadaşlar. Her iki rekatta bir selam verildikten sonra 100 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber denilir. 12 rekat namazın tamamı bittikten sonra yüzer defa tövbe, istiğfar ve salavatlar getirilir. Kaza namazı ve nafile namaz kılmak en mühim hususlardan biri namazdır. Hak dostları bu gecede namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişlerdir. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Dualar ve Zikirler isimli kitabında Berat Gecesi namazını şöyle tarif etmiştir. Berat Gecesi'nde yatsıdan sonra 2'de bir selam vermek üzere 100 rekat namaz kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 10 kere İhlas-ı Şerif okunur. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ahad.
Bu 10 kere okunuyor. 10 defa İhlas-ı Şerif okumaya kudreti olmayan 5 veya 3 kere de okuyabilir demiş. Bu namaz tamam olduktan sonra okuyabildiği kadar salavat-ı şerife ve huzuri kalple tevbe ve istiğfar edip Allahü Teala Hazretlerinden dünyevi ve uhrevi hacetlerini talep ve niyaz edebilir. Berat gecesi hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuş arkadaşlar. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünü oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allahü Teala keyfiyeti bizce meçhul bir halde dünyaya en yakın göğe inerek o andan fecir oluncaya kadar benden mağfiret dileyen yok mu? Onu mağfiret edeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Bir bela ile müptela olan yok mu? Ona kurtuluş vereyim. Şöyle olan yok mu? Böyle olan yok mu? Diye buyurur. Kaynak İbn Mace. Diğer bir hadiste de şöyle buyurulmaktadır. Bu gece Şaban'ın 15. gecesidir. Allahü Teala bu gecede Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanları cehennemden kurtarır. Ancak kendisine şirk koşanların, Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenlerin, akrabaları ile münasebeti kesenlerin, gururlu ve kibirlilerin, ana babasına asi olanların ve içki içmeye devam edenlerin yüzüne bakmaz. Kaynak Buhari. Berat kelimesi kurtulmak, beri olmak, suçlu olmamak demektir. Berat ve beraet, beri olmak, aklanmak, temiz ve suçsuz çıkmak anlamına geliyor. Müminlerin bu gece günah yüklerinden kurtulup ilahi bağışa ermeleri umulduğu için sözlük manasına uygun olarak Berat gecesi denilmiştir. Bu geceyi ibadet ve itaatle geçirmenin çok sevabı ve feyzi vardır. Bu konuda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünde, yani bu gece Berat gecesi, hemen yarın oruç tutun arkadaşlar. Çünkü o gece güneş batınca Allahü Teala o andan fecir oluncaya kadar, yani bu akşam namazıyla birlikte fecir doğuncaya kadar arkadaşlar, sabah namazı vaktine kadar Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Benden mağfiret dileyen yok mu? Onu mağfiret edeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Bir belaya tutulan varsa o beladan, ona müptela olan o beladan onu kurtarayım. Ona kurtuluş vereyim buyurmaktadır. Ayrıca Berat gecesi Kur'an-ı Kerim'in Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına toptan indirildiği gecedir. Buna inzal denir. Kadir gecesinde ise Peygamber Efendimiz'e ilk kez ve parça parça indirilmeye başlanmıştır. Buna da tenzil denir. Yani bu gece Kur'an-ı Kerim'in Levh-i Mahfuz'da daha dünya yaratılmadan, hiçbir şey yaratılmadan Kur'an-ı Kerim bu gece dünyaya gönderileceği mukadder kılınmış ve mana aleminde Kur'an-ı Kerim bu gece bizlere gönderilmiş, lütfedilmiş arkadaşlar. O yüzden bu gece çok ama çok önemli. Hele hele 100 rekatlık namazı kılabilirsek Aliyyül Ala olacak, nurun ala nur olacak bizler için. İnşallah bu namazı kılmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına mutlaka yazın inşallah. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Berat gecemiz mübarek olsun, kandilimiz mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olun.